Hepinize merhaba arkadaşlar, güzellikte kankilerim.
Yarış yapıyoruz.
Ama kanka gelin bana ne ya? Kankilerimle beraber Mert, Mert, e, adı neydi? Ha, Poyraz, Mert Poyraz ve ben, yani Kerem'le, yani ben benle yarış yapacağız.
Poyraz.
E, gelin şuraya, tam burada durun Şibrok'la. Tam tam burada durun bu duvarda.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kapak fotoğraflarını ben yapıyorum tabii ki de.
üç deyince başlar. bir, iki, üç.
Hepsini abim yapıyor.
Üç başla.
Durun da. Hayır. Bir hak yeniliyor.
Hayır.
Çünkü o en önde başladı.
Hayır.
Koş abi koş koş abi koş.
Sus lan, tamam. Videodayız, sus.
Kanka kardeşine söyle sussun.
İnşallah ölürsün.
Kanka.
Sus diyor gerçekten.
Abi öldüm.
Sizinle küstüm ben.
Mert nerede abi Mert?
Yani internet. Arkadaşlar internet sıkıntı olduğu için tekrar gireceğim arkadaşlar. Siz Kerem'den izliyorsunuzdur arkadaşlar.
Burada o bip bip ses çıkıyor ya, o ne? He, filmden çıkıyor lan.
Ben de Paint'te <laughs> arkadaşlar devam ediyoruz. Videoda konuşmuyoruz tabii ki de bu şeyleri.
İyi.
Abi Mert Ali benden de pro ya. Mert Ali aslında benden pro değil. Ben aslında parkur ustasaydım.
Küstüm hepinize ben.
Git.
Ustasaydım diyorum.
Kavga ailesini o zaman çekmiyoruz.
Ustasıydım. Ustasay ustas ust, ustasıydım. Ustasıydım.
Arkadaşlar Mert Ali'nin şeyinden izliyorsunuzdur.
Ustasıydım.
Ben dedim zaten size.
Ustasıydım.
Bekle abim.
Ben biraz geriden geleceğim arkadaşlar.
Kanka seninki.
Niye gülüyorsun? Küstüm diye mi? <laughs>
Kanka kardeşine söyle ama artık.
Yeter ya.
Böyle giderse böyle giderse videoya mahvolacak.
Kavga ailesini çekmiyoruz.
Biz hazırız zaten, başlamak üzereyiz.
Mahvedeceğiz, mahvedecek.
Siz?
Düşecektim.
Hallettik. Uykuyla falan bir alakası yokmuş. Uyku sorunu çekmiyor maşallah. Pireler pireler.
Lan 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 lan. Lan lan. Mert düştü.
Arkadaşlar kardeşim oynasın. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben
Mert'i takip.
gidiyorum.
Merhaba. Girdim, ar- girdim arkadaşlar. Roblox'tan bıktım ya.
Abi.
Beni bekleyin bakayım orada. Oradalar. Yanlış tuşa bastım. Ya.
Abi olamaz.
Beni bekleyin lütfen. Ne oldu? Beni bekle orada. Bak senin.
Lan abi gözlerimi kapatıp gidiyorum. Challenge yapıyordum kendi kendime. Neyse.
Ama öldü, ölünce göreceksin gününü. Sen çekmediysen.
Öyle de diyebiliriz.
Ay mi ne? Çekmediysen. Öldün.
Mert ben ölmedim ki. Mert.
Hayır.
Bunun ne işe yaradığını anlamadım.
Ya.
Annem size sormadan en azından ben açıklamış olayım.
Beni bekleyin lütfen.
Beklemek yok. Bu yarış.
Az önce az az az.
Canım bu yarış beklemek yok.
Hayır. Ya dur lütfen. Ben yapamıyorum. Yarış değil zaten. Şeyden yapıyoruz.
Çocukçu, kocacık.
Asistler yapıyoruz.
Kerem hadi kapat.
Yan.
Bu zarların arasında bir sıvı birikiyor. Biz de bu işlemle o sıvıyı
Başım dönüyor ya. Kıpkırmızı ya yer.
Lan abi ya.
Hayır.
Kapat hadi, çok izledim bugün.
Abi.
Ya ben susuyorum.
Hala korkmuyor musun?
Ha? Az önce yanlış yerden başladım.
Mert bir dakika bekler misin? Şöyle bir şey çekeceğim.
Yardım yok. Yardım yok.
Ha tamam çektim. Çok iyi.
Arkadaşlar video nasıl? Ne durumda video?
Ha? İyi. Yalnız Mert benden de pro abim.
Plevral efüzyon yüzünden nefes alamıyor.
Mert benden de pro.
Konsantre protein düzeyi düşük çıktı. Efüzyon transkateterle.
Mert helal ki yalnız.
Yani ya karaciğer sirozu ya da kalp yetmezliği var.
Ben Mert'i takip ediyorum.
Karaciğer enzimleri de normal.
Hadi. Hadi be.
Plevral efüzyonla kum mu?
Abi hızlı doğu.
Mu?
Kanmış ya Allah.
Kanka video çekiyor musunuz hala?
Ne güzel, çok iyi. Yani onun için değil ama bizim için iyi.
Kanka.
Efendim.
Efüzyon numunelerinde çok az miktarda kan var.
Kerem.
Efendim.
Videoda mısınız hala?
Evet.
Videoda mısınız hala?
Çekiyoruz.
Tamam.
Çekiyoruz da hangisi?
Miktarda kan var. O zaman ayırıcı tanımız yalnızca enfeksiyon olmaz. Akciğer kanseri,
Bay bay.
Düşünsene yine kırmızıymış. Mert sen buradan git, ben yeşilden.
O zaman
Arkadaşlar size yine bir duyurumuz var arkadaşlar. E, sokağa atılan çocuklar bölüm beş gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
Ya Mert.
Kanka bari hangisiymiş onu söyle.
Bitirdim arkadaşlar.
Dozu iki katı çıkın.
Kerem.
Bir de akciğerlere bakın.
Mert hangisi onu söyle.
Dışarıdan baktınız. Ben içeriden bakın diyorum.
<laughs>
Arteriyogram. Hadi.
Ya doğru, hileyle bakabilirim.
Evet.
Bu oyun hatalı ya.
Mert gerek.
Uzun süre ölüyor.
Bir arkadaşımın arkadaşı. Sürekli esniyor. Ağzı hani böyle. Uyku problemi yok. Geceleri mışıl mışıl uyuyor. Kalp problemi yok. Kolinerjik eksitasyon yok.
Kanka buldum.
Beyin tümörü yok. Epilepsi yok.
Ben bu arkadaşının arkadaşını tanıyor
Bir şey mi acaba?
Buldum.
muyum?
Bu, bu hangisi abi?
Boş ver. Önemli değil. Arkadaşımın arkadaşı. Ne yapacaksın? Silik bir tip zaten.
Mert lütfen.
Arkadaş işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Hmm.
Mert bundan değil değil mi?
Yardımını bekliyorum. Gerçi hı? Ben?
Ya.
Yok. Tabii sen
Mert lütfen doğrusunu söyle Mert. Mert.
gerçekten işlerini olur tamam.
Beyazı dene.
Tam senin Hadi yardımcı olman
Bunun dediğini beyazı dene.
Ah, teşekkür ederim Mert.
lazım arkadaşıma. Bir fikir, bir şey gelirse lütfen ilet bana.
Bu bu.
Bir doktor olarak böyle bir beklenti içerisine giriyor tabii ki.
Teşekkür ederim. Kanka teşekkür ederim buradan.
Kerem yarın bilgisayar valla.
Selamlarımı yolluyorum kanki.
Yarın bilgisayarı vallahi açtırmayacağım. Hiç görürsün sen.
Bir şişe alırım ben sana.
Mert bu kadar yeter mi sence? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğin için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Burada bu seni de görüyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Öldün şu an. E, gördüm orada öldü. Mert kazandı yarışmayı. Ben ikinciyim ve şey Poyraz üçüncü.